Ebu Hureyre anlatıyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Medine çarşılarından birisindeydim. Oradan ayrıldı. Ben de onunla birlikte ayrıldım. Fatıma'nın avlusuna geldi ve üç defa "Hey evlat!" diye seslenerek Hasan'ı çağırdı. Cevap veren olmadı. Sonra oradan ayrıldı. Ben de onunla birlikte ayrıldım. Hazreti Ayşe'nin avlusuna geldi ve oturdu. Derken Hazreti Ali'nin oğlu Hasan geldi. Herhalde annesi onu yakasına çiçekler takmak için biraz bekletti. Gelince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu bağrına bastı. O da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sarıldı. Üç defa buyurdu ki, Allah'ım ben bunu seviyorum, sen de sev. Sen onu seveni de sev.